İsterseniz neyse Brawl Stars'a giriyoruz. Hmm. The bridge top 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 yes yes yes. Hayır. Evet arkadaşlar, bu sefer gene merhaba.
Ready for
Aha. Küçük kutu. Açalım. İnşallah karakter çıkar. Parlıyor.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ya bu ne ya? Bu ne? Minik şeytan habermiş. Neyse seç. Arkadaşlar Max'i Max'i açıyorum. Bu kadar. Şimdi bakayım dükkana. Dükkanda her zamanki gibi bunlar var. Şundan şey diye alayım ben. Evet. Bakalım.
Hı?
Video çekiyorum. Konuşma sesin gidiyor ha. Haberin olsun.
Kullanır buradan.
Eşeği de kılsan çocuk odasında. Süper Ender. Hmm. Görevlerden bunlar var. Oyuna girmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşım söylediğim gibi altın yaptım. İlk önce buradan bu, sonra bu, bu, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu, bunu aldım. Şimdi şu ikisi kaldı. Şu ikisi kaldı. Ama daha alamadım.
Aha girdi oyuna. Girdi. İlk defa. Şakalar. Ama gerçekten ilk defa girdi. Hemen şunu şuraya.
Can't make me.
Allah! Lan dondurdu beni ya. Gidin.
You can't make me.
Tek hesaplaşmada oynamayacağım ben abi. Biz bu gezegene inemedik abi. Gökyüzü masmavi. Bu yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Bu eşekler. Elmas kapmaca. Oy, harita buymuş. Gizli yerden gideceksek tabii ki de bu. Onları seçeceğiz, seçeceğiz. Ben de ayarlayayım. Şu hızlı doldurmaya mı iyi alsaydı yoksa kalkan mı? Bence kalkan daha iyi. Çünkü şey, belki canım az kaldıydı, direkt basarım. Ama hızlı doldurma da iyi. Gidiyorum. Gelin lan buraya. Aha, geberdi. Hayır. Lan hayır.
Hello, hello, hello.
Aha, sınırsız. Ala. Hayır. Kalkan bastım. Kaç. Hayır. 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 Ölemem. Çok kötü. Ölürsem çok kötü olur. Süper şarjım da az kaldı. O zaman gücüm doldu.
Birdie, birdie, birdie.
Süper şarj da geldi. Ama onları hepsi için kullanacağım. Geldi. Yedi elmasım var. Şimdi senin... Hop merhaba. Hayır. Hayır olmadı.
Hello, hello, hello.
Ha, git buradan. Sana söylemeye çalışıyorum. Hayır. Ölme. Hesaplaşmayı kazanırız. Hayır. Az kalsın ölüyordum. Gümüşten ikiye geçtik.
Great, now everyone hates me.
on altıncı kademe açıldı. on beş açmıştım. yüz kredi. Üf. Güzel. Güzel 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 güzel.
Uh, back on the grind.
Soygun var mı? Haritaya bakayım. Aa, harita böyle ha. Güzelmiş. Seç. Burada Amber seçilir. Alevi böyle püskürüyorsun ya. Sınırsız yemin ediyorum. Hav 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 hav.
And the burning continues.
Bana Amber'e hiper şarj geliyor. Ne geliyor? Acaba acaba. Arkadaşlar ben video çektim. Atacaktım. Atamadım.
Wow, so much heat.
O yüzden video çekiyorum. Diğer el bizi oynayacağız ya. Ben şimdi onların şeylerini yapacağım.
Ignite this!
Tamam. Aga öldüm. Oha, elli yediye indirdik lan direkt.
I'm still on fire over here.
Dur lan çalılıklardan gidelim. Hop şöyle. Şuradan şöyle. Tamam.
Time to hide.
Hmm. Canını yirmi beşe indirdim. Oha.
Does anyone have a fire extinguisher?
Amber soygunu da güzelmiş ha. Kazandık. En çok hasarı ben vurdum lan. elli yediden yirmi beşe indirdim. Ama şeyi de birazcık vurdu.
Who's favorite now?
Güzelmiş ha Amber. Bakalım ne çıkacak. Ya elli altın ne ya? elli altın niye? Üçüncü açtık. Ya yüz elli ya. yüz elli iki yüz tane nasıl açalım biz? Şuna. otuz, otuz dokuz elmasım yok ya. <laughs> Ama şeyim var. Elmasım. Ay. Hmm. Max'e bakalım. yetmiş dokuz olmuş. yetmiş dokuz elması açalım. Hala kasmak gerek ya.
Acaba şunu düşünüyorum ben. Max'ine Max ben nasıl alacağımı biliyorum. Aklıma fikir geldi. Melodiden. Bakın üçüncüden bu geliyor.
대박.
O yüzden oynayacağım. yüz kredi alacağım. Max'e.
Goes the show.
Ama hangisini? Bunu da oynayacağım. Ne? Crow mu?
Harmony brings melody.
Abi ya soyguna girmeseydim. Girmeseydim keşke soyguna. Al. Uzaktan vururum sana merak etme. Cemile'den canlarını.
오늘 멜로디가 쏜다!
Evet.
미쳤어?
Aga öldüm ya.
신으니?
Yes Max'e. Hayır.
Mic check.
Bizim kasa gidiyor. Hayır.
신났네.
Kral Cemile fena seyirledi. Al yanına. Ah, ne oldu?
See you when you grow up.
Şimdi sana da geliyor böyle.
Remember my name? Yeah! Don't let it get to your head.
Hayır. Lan Balli bizim kasanın canını önce indirdi.
So many songs to sing, so much joy to bring. Worst concert ever.
Hayır. Koruyun. Onların kasanın canı sekiz.
Melodious.
Hadi. Hadi.
달성한대.
Aa, üç canlı sıfır. Oo, bu bir başarı. Yuh lan.
I'm glitter on like a legend to behold.
Aklımın ucundan geçmezdi bu.
Melodians, are you ready to rock?
Bakın seksen dokuz oldu. Bir kademe daha açıldı. Şimdi bu eli de kazanırsak bitti.
Big shout out to all my melody minions.
Bunu bırakıyorum. Keşke ben de
I don't dress to impress.
Puh. Lan! Lan ben bunu düşünmedim. Oha düşünmedim lan. Aha metro.
Rise to the top. Watch my enemies drop.
Lan hayır. Jesse. Karşıda Jesse varmış. Lan biz onların kasasına vurmuşuz. <laughs> Vuramadık sanki adamı. Lan koruma güven... Wow. Bu robotun boyu ne lan böyle? Hayvan gibi. Gelin.
Stars never stop sparkling. So many songs to sing.
Öyle uzaktan uzaktan vuracağına gel kendine sıkış. Allah Allah. Ben onların kasaya gidiyorum arkadaşlar.
Remember my
Bak yapayım şimdi.
끝났네.
Evet. Hop hop. Basın basın oraya basın. <laughs>
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Bakın Amber'ı yerleştirmişim. Ya onların kasaya da yerleştirseydim. Lan bu robotun boyu ne böyle ya? Supercell hile yapmış. Hayır gebereceğim.
맞네.
Lan hayır bizim kasanın canı gidiyor.
Harmony brings melody.
Oha oha oha. Oha.
미쳤어?
Hayvan. Hayvan yemin ediyorum ya. Kocaman şey koymuş, güçlü bir güçlü bir de ateş ediyor. Hadi. Yes! Yine kazandık. Aha. Geldi mi?
Legend to behold.
Yes. Biz kredi daha. Tak tak tak. Ver.
Don't miss the show.
Dur on bir bin mi geliyor? Ha. on bin dokuz yüz geliyor. Sonra on bir bin geliyor. Hmm.
I'm still on fire over here.
Amber'de hiç ilerleyememişiz ya. Ama şu yüze yak yakın olanlar. Bakın boza.
Another day, another life saved. Certified lifesaver.
Aksiye var.
Another day, another life saved.
Sekiz. İki tane. Yakın mı?
Birdie, birdie, birdie.
Yok. Yakın değil.
Let's go!
Değil.
Time for trouble.
Yakın değil.
Back on the grind.
Kasa o. Amber. Gel buraya.
Does anyone have a fire extinguisher?
Soyguna gireceğiz. Kaç olması gerekiyormuş? altmış. altmış. Bu herkesi böyle üfleyeceğim
Does anyone have a fire extinguisher?
diye yanacak herkese. Bu yerimizi belli ettik iyice. Hayır. Olmayacak o atışların hiçbiri.
Feel the heat.
Bana ne?
Time to hide.
Lan oha!
Does anyone have a fire extinguisher?
Bugün on bir bin kupa olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ah kafam kırıldı. Oo, on sekiz dakika olmuş lan.
Muy caliente. Fuego!
Oo.
Like water
Hayır, hayır. Hayır. Aga be. Ama kendini yakmadı ama. Niye yakmadın lan kendini? Saat kaç? on üçe yirmi bir geçiyor. Tamam daha erken. Ha? on üçe yirmi bir.
Does anyone have a fire extinguisher? Ha ha!
Al. Al bak.
Nerede saat? on üç.
on üç yirmi iki.
yirmi iki mi otuz iki mi? Nerede? yirmi iki. Hadi markete gidelim.
Ben gelmeyeceğim. Video çekiyorum.
Ama olmaz mı?
Bana ne ya? Videoyu zaten bir dakika dur video. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elim bitince videoyu kapatacağım. Şunu kullanayım. Ay çok özledim. Aga be. Kazandım mı?
Muy caliente.
Ben kazanamam. Arkadaşlar şey uzun oldu video. Yarın, yarın da çekeceğim. Hmm, yarın da çekeceğim buraya gelip. Ve Max'i almaya çalışacağım. Hadi bakalım. Like atıp abone olmayı, yanındaki zil tuşunu like diye kırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.